Sayın Dilipak, Ekrem İmamoğlu ile ilgili soruya gelmeden önce siz konuyu açınca önemsedim açıkçası.
Benim için çok farkı yok. Çok yok aslında fazla birbirlerinden pek farkları. Yani ikisi de batıya bağlı.
Ama şunu
Hatta İmamoğlu'nu AK Parti'ye yerleştirseniz CHP'ye yerleştirdiğinizden daha çok yakışır. AK Parti'de de öyle isimler var ki CHP'ye monte etseniz hiç de yabancılık çekmezler. Onun için ben bunları bugünkü siyasi ayrışmayı çok dürüst ve mantıklı bir ayrışma olarak görmüyorum. Uçumu CHP'ye yerleştirin, daha çok yakışır. Yani beğenmeyebilirsiniz de.
İmamoğlu da AKP,
Yani hani yerde
İmamoğlu da AKP'ye genel başkan olsa şaşırmam diyorsunuz.
o kadar da demiyorum. <laughs> Yani
Hangi görevi layık görüyorsunuz?
yok, yani o magazin, ben siyasetin ve dinin ve tarihin magazinleşmesini istemem. Öyle şeylerle de anılmak istemem.
Ben şunun için sordum, magazinel olarak değil. Çünkü Türkiye'de belki de ikimizin de ömrü vefa edecek. Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanı olduğu bir dönem yaşayabiliriz. Ben Ekrem Bey'e muhalif birisi olarak söylüyorum.
Hiç fark etmiyor. Cenab-ı Allah beni nasıl imtihan etmek istiyorsa, şeytan da Allah'ın iradesi içindedir. Tayyip Erdoğan da, İmamoğlu da, <laughs> Özgür Özel de onun. Ben Allah'ın rızasına talibim ve Cenab-ı Allah beni, toplum kendi hakkındaki hükmü değiştirmezse Allah onlar hakkındaki hükmünü değiştirmez.